Emmim kızı ne yatarsın bu yerde, aman bu yerde, sararmış gül benzin hallerin hani. Küskün müsün selamımın almasın, konuşmuyor susmuş dillerin hani, dillerin hani. Küskün müsün selamımın almasın, konuşmuyor susmuş dillerin hani, dillerin hani. Kuru yerde mor menekşe biter mi? Bozulmuş bahçesi bülbül öter mi? Ergen kız da yataklarda yatar mı? Hani verdiğimi sözler hani, sözler hani. Ergen kız da yataklarda yatar mı? Hani verdiğimi sözler hani, sözler hani. Ecel tuzağını açamaz mısın? Açamaz mısın? Açıptan içinden kaçamaz mısın? Azat eyleseler uçamaz mısın? Kırık mı kanadın kolların hani, kolların hani. Azat eyleseler, azat eyleseler uçamaz mısın? Kırık mı kanadın kolların hani, kolların hani.